Biz hep Icardi, Osimhen üzerinden gidiyoruz da Leroy Sane transferi de hocam. Yani transferlerde de bir hareketlilik var. Biraz sonra e, Semih'in açtığı konudan başka bir yere daha geleceğim ama Leroy Sane transferinde Leroy'u nereye konumlandıracağı da Okan Hoca'nın yani ufak da olsa bir soru işareti. Çünkü gerçekten isimler var.
Evet.
Sizin de söylediğiniz gibi bir kanat transferi gerekli miydi kısmında Leroy da dahil oldu. Oradaki denklem nasıl oluşur?
Bence e, Okan Hoca ve teknik ekibi bunun planlamasını yapmışlardır. Bunun ön hazırlığını yapmışlardır. Kafalarında belli bir şablon vardır. Zaten e, hazırlık maçlarında farklı formasyonları denemeleri, saha içerisindeki farklı düzenlere maç içinde geçişler yapıyor olmaları aslında belli başlı şeyleri düşünüyor olduklarını gösteriyor. Sane e, ağırlıklı olarak belki e, sağ kenar kullanılması düşünülen bir oyuncu ama eğer üçlü bir formasyon, özellikle oyun kurulumunda topa sahipken üçlü bir formasyon kullanacaksa Okan Hoca, e, santraforun, tek santraforun arkasındaki iki on numara özellikli, iç kanat özellikli oyuncudan bir tanesi de olabilir. Yani son maçta yine böyle bir toplu oyunda böyle bir düzen görmüştük. Santraforun Barış'ın arkasında biraz böyle Şalay ile e, Ahmet Kutucu gibi konumlanmıştı. E, Ahmet Kutucu'nun konumlandığı bölgede son Strasbourg maçındaki e, Sané'yi kullanabilir. Ben biraz e, Icardi biraz geri planda kalacak e, tahminimi de buradan yola çıkarak e, gerçekleştiriyorum. Çünkü e, çift santrafor artı, artı Sane biraz özellikle Şampiyonlar Ligi arenasında ve zorlu maçlarda biraz fazla gelebilir. Yani top rakipteyken biraz fazla gelebilir. Evet, Osimhen top rakipteyken çok çalışkan bir oyuncu, çok gayretli bir oyuncu. Ama en nihayetinde e, hem Sane hem Icardi e, ağırlıklı olarak, asıl olarak e, ofansif yönleriyle etkili olan oyuncular. Defansif anlamda bir nebze de olsa zafiyet doğurabilecek e, yanları var. Dolayısıyla ben biraz daha burada Sané'nin e, Yunus'un e, rolünü çalacağını düşünüyorum geçen seneden. Biraz daha sağ kenar gibi konumlanacağını, solda da yine Barış Alper'in e, birinci tercih olacağını, e, santrafor noktasında da e, Osimhen'in oynamasını bekliyorum. Dolayısıyla bence e, benim orada bir şüphem yok. Ön taraftaki üçlü e, Sane, Barış Alper ve Osimhen üçlüsü olarak gerçekleşir diye düşünüyorum. Onun haricinde arkadaki e, kombinasyonların nasıl olacağını ise Okan Hoca'nın toplu oyunda nasıl bir formasyon alacak, nasıl yerleşecek onların belirleyeceğini düşünüyorum. Yani orta sahada merkezde iki pivot kullanacaksanız belki Lemina e, Sara olacak, e, Torreira olmayacak ya da Torreira olacak, Sara olmayacak. Yani bu denklem biraz böyle e, resmi maçlar başladıktan sonra belki bugünkü maç da e, bu anlamda iyi bir test.
Bugünkü maç hocam, yani haftaya Süper Lig başlıyor. Bugün Galatasaray'ın tabii yani Osimhen'i ilk defa hani oynatacağını düşünmüyorum. Osimhen tribünde olur e, gibi düşüncem var. Biraz Gelecek haftanın da sinyallerini verir mi bu kadro?
Verebilir. Şöyle ki çünkü sonuç itibariyle en ciddi hazırlık maçlarınızdan bir tanesi, resmi maçınıza en yakın hazırlık maçlarından bir tanesi artık resmi maçlarda e, uygulamayı düşündüğünüz, oynatmayı düşündüğünüz şablonu ve e, on biri de artık e, deneme anlamında e, son ciddi testlerden bir tanesi oluyor. Dolayısıyla bu maçta bize bazı e, doneler verecektir o anlamda resmi maçta, ilk resmi maçlarda neyi kullanacağına dair. Ya şimdi benim bu anlamda net olamamamın sebebi, çünkü şimdi Okan Hoca'nın kendi söylemi de var. Bir stoper isteği var ve o stoperin aynı zamanda sağ bekte oynayabilir e, olmasını istediğini anladım ben. Çünkü sorulan soruda şöyle bir cevap verdi. İkisi bir arada da olabilir dedi. Sağ bek ve stoper soru ikisi bir arada. Yani Singo ismi konuşuluyor. Singo böyle bir isim. Monakolu Singo. Yani bunu düşündüğümüzde belki bir son maçtan da yola çıkarak üçlü formasyon, üç stoperli formasyon ama toplu oyunda yine dörtlüye dönebilirsiniz. Stoper özellikle bir sağ bekle. Bugün biraz ben onu görebileceğimizi düşünüyorum. Biraz daha böyle Galatasaray yine son maçtaki gibi top rakipteyken beşli yerleşen, top kendisindeyken yine dörtlüye ve üçlüye dönebilen geçişli formasyonlarla izleyebileceğimizi düşünüyorum. Biraz bu anlamda rakipleri içinde kapalı kutu olacağını düşünüyorum Galatasaray'ın bu sene. Ama ben bunun pozitif olduğunu düşünüyorum. Özellikle Şampiyonlar Ligi arenasında Galatasaray'ın sürprizlerle e, dolu, bezeli bir takım olması rakipleri açısından zorlayıcı olacak diye düşünüyorum. Bunun da doğru bir hamle olacağı kanısındayım.
Semih, senin yorumun nedir? Leroy'u nasıl o denklemde değerlendiriyorsun? Hocam o üçlüyü saydı. E bir de tabii ki şimdi kadrolar üzerinden konuşuyoruz.
Evet.
Geçen satır arasında da konuştuk. Kadroları yapıyoruz ama bugün Lazio maçı var. Biraz gelecek haftanın sinyallerini de alabilir miyiz?
Kesin alırız. Lazio takımı aslında Süper Lig'in üzerinde olan oyun anlamında farklı bir takım. Genellikle takımlar Cagliari maçındaki gibi yerleşecekler Galatasaray'a karşı. Derinde oynayacaklar, alan vermek istemeyecekler. Lazio ise birebir eşleşmeler yaparak daha çok Şampiyonlar Ligi seviyesinde rakip anlayışına sahip olan bir takım olacak. Fenerbahçe maçında bunu gördük. Birebir çok iyi yerleşiyorlar, eşleşmeler çok iyi olacak. Büyük ihtimalle orta sahadaki o yoğunluğu azaltmaya çalışacak Lazio takımı. Bu da Galatasaray açısından bu testi görmek için çok değerli olacaktır. Özellikle orta sahada çok konuşulan bir konu var. Bir oyuncu daha gelmeli mi, gelmemeli mi konusunda.
Gelmeli mi?
Torreira'ya, Lemina'ya ben biraz o konuda olumlu değilim. Oyuncu gelebilir ama ilk on bir seviyesinde değil, daha çok rotasyon için gelebilir düşüncesindeyim. Orta sahada Torreira'ya, Lemina'ya iyi baskı yapabilecek bir takım Lazio takımı. Bu da Galatasaray'ın son maçlarda uzun topa yönelmesini de ortaya çıkartmıştı. Bu maçta yine bunu görebiliriz. Uzun toplarla oynayan bir takım görebiliriz. Eğer elinizde Barış varsa, Yunus varsa, Sane varsa bu uzun topları kullanmak çok mantıklı bir hale geliyor. Barış ve Icardi'nin indirebileceği toplar kadar Osimhen tek başına top indirebilir. Ana planda bunu görebiliriz ilerleyen zamanlarda. Ben daha çok bu takımın uzun topa gidip Galatasaray'ın ana planında bunu görmeyi bekliyorum. Uzun toplarla, Osimhen'in indireceği toplarla Sané'yi, Barış, Yunus'u kullanma becerisi ortaya çıkabilir. Buna çok uygun bir takım var.
Her takım geriden oyun kurmak zorunda değil. Değişen yapılarda bunu da görebiliriz. Büyük ihtimalle Galatasaray bunu yapmaya çalışacak. Barış ve Yunus Sané'ye göre daha çok kaleye yakın olması gereken isimler. Sane kaleye uzak bile olsa dribling konusunda Avrupa'nın en özel oyuncularından biri. Çalımlarıyla, atacağı koşularla, ani hızlanmalarıyla o faktörü sağlayabilir. Ama Yunus ve Barış'ı uzaklaştırdığınızda kaleden onların verimleri azalabiliyor. Bu da üçlü sistemde kanatta eğer Barış'ı görürsek veriminin azalacağı anlamına geliyor. O yüzden dörtlü yerleşim veya top sizdeyken iki üç beş gibi yerleşip daha çok onları içeride konumlandırmak hem Barış'ın hem Yunus'un verimini arttırabilir gibi gözüküyor. Sane burada şunu yapacak. Eğer kanatta oynatırsanız çok iyi şut pasları gönderecek. Rakibin derinde yerleştiği blokları kırmak için çok ince paslar kullanacak. Bunun yanında ona eşlik edecek hareketli bir oyuncu olunabilirse eğer Yunus bunu gösterebilir, sağlayabilir. Yunus'la bu ikiliyi oluşturabilirlerse çok rahat bir şekilde kaleye gidebilecek o şutları, pasları göndermiş olacaklar. O yüzden Sané'ye eşlik edebilecek bir isim gerekiyor. Osimhen bunu yapabilir ama Osimhen'den çok Yunus'un devreye girmesini bekliyorum. Bu da ana yapıda dört iki üç bir gözüken Barış'ın, Yunus'un, Osimhen'in, Sané'nin olacağı, Sané'nin daha çok kenardan içeriye girebileceği, iç bölgeleri kullanabileceği bir düzeni ortaya çıkartıyor.